E, bilim de Allah'ın izniyle anti-ateist, anti-Darwinist, anti-materyalist. Bu da anlaşıldı Allah'ın izniyle.
Evet.
Bu yüzden işte e, dünyada maşallah çok büyük bir dine dönüş var. Mesela bakın burada e, ünlü batılı sanatçıların Allah'a yöneldiğini görüyoruz. Bir, e, birkaç tane örnek verelim. E, gördüğümüz sanatçı Jean-Claude Van Damme, sinema oyuncusu.
Vallahi.
Diyor ki ünlü sinema oyuncusunun Allah'a olan inancının hayatına nasıl huzur getirdiğini anlatıyor. Allah bana yardım etti. Allah'a çok uzun zamandır inanıyorum ancak birkaç senedir Allah'ı seviyorum. Bazı insanlar bunu duymak istemiyorlar. Çok güçlü ve oldukça iyi bir şekilde geri döndüm. İyi bir insan olmak için elimden gelenin en iyisini yapacağım diyor. Bunlar çok yeni gelişmeler. Evet. Devam edelim. Jennifer Aniston, sinema oyuncusu. Allah'a inanıyorum. Bizim güçlü olduğumuzu ve tüm bunları da kendi kendimize yaptığımızı sanmıyorum demiş. Maşallah. Sharon Stone Allah'a inanıyorum diyor. E, Gwyneth Paltrow sinema oyuncusu. Ben kadere inanırım ve her şeyin olması gerektiği gibi olduğuna inanırım. Hiçbir şey kaza sonucu olmaz diyor. Kaderin tam tarifini yapmış maşallah. Yine Denzel Washington sinema oyuncusu. Benim için önemli olan şeyler kafamda çok açık. Allah, aile. Bu sırayla bu Allah'ın planı benim değil. Dünyanın bütün ağırlığını her gece yatağıma taşımak zorunda değilim. Bunun yerine duamı ediyorum ve güzelce uyuyorum. Allah'ın elini hayatımda hissettim ve bundan hiç şüphem yok. Eşim oldukça dindar, tüm duaları biliyor. Çocuklara da duaları öğretti ve şimdi benden daha çok dua biliyorlar. Hayatımdaki her olayın Allah tarafından olduğunu düşünüyorum.
Burada şey demiş, bir geri gelebilir misin? Oktar hocam bu şeyde bu sırayla demiş ya. Hani bu sırayla diyor yani ilk önce Allah diyor.
Evet.
Yani maşallah çok örnek yani değil mi inşallah?
Önce Allah inşallah.
Maşallah.
Ve bunlar yani değil mi, sanat dünyasının en tanınmışları. Arnold Schwarzenegger sinema oyuncusu, o da diyor ki ben Allah'a inanırım, şeytana da inanırım. Hepimiz iyiye ve kötüye inansak daha iyiye gideriz. Aklınıza kötü düşünceler gelir. İyiyi mi seçmelisiniz yoksa kötüyü mü? Şeytanın yapacağı hiçbir teklif beni ayartamaz. Bakın şeytanın değil mi? Tam tarifini yapıyor.
Evet evet.
Evet. Yapacağı her teklif geçici bir zevk olacaktır. İyi ve güzel olan şeyler aynı zamanda geri de tepebilir. Bu yüzden kolay yolu seçmemelisiniz. Amacınızı belirleyip hiçbir şeyin sizi yoldan çıkarmasına izin vermemelisiniz. Bakın vicdana göre hareket etmeyi tarif etmiş burada.
Evet.
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel açıklamalar. Val Kilmer da tevazu Allah'ın bizden daha büyük olduğunu tanımakla oluşur. Allah kainatın tek yaratıcısıdır diyor maşallah. Değil mi? Tek ilah olarak söylüyor.
Maşallah.
Mel Gibson, yirmili yaşlarım çok korkunçtu. İçki, uyuşturucu. Sonra bunları bıraktım. Teşekkürler Allah'ım. Allah'a şükrediyor. Mel Gibson, Darwin'in evrim teorisine de karşı çıkıyor.
Yine Carlos Santana, ünlü müzisyen, bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde Supernatural adlı albümü on üç milyon satan dünyanın en ünlü gitaristi Carlos Santana, Supernatural albümünü okullardaki şiddet olaylarının azalmasını amaçlayarak çıkarmıştık. Allah'ın lütfuyla şiddetin azaldığını görüyorum diyor. Biz insanları bilinçlendirmeyi, vicdanlarını geliştirmeyi umuyoruz diyor. iki bin yılında çıkan bu albümde yer alan Put Your Lights On adlı şarkısında milyonlarca insana Allah'ın tek ilah olduğunu şu sözlerle hatırlatmaktadır. Allah'ım benim inancımı sağlamlaştır. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur diyor maşallah.
Maşallah.
Ve devam edelim bakın. Shakira, ünlü genç rockçı iki bin yılındaki Latin Müzik Ödülleri töreninde duygularını şöyle dile getirmiştir. Allah'a teşekkür ederim. Çünkü bu bana Allah'tan bir hediye. Bakın Allah'a bağlıyor. Çok önemli yani.
Evet.
Değil mi? Justin Timberlake de ilk ve önemli olarak Allah'a bana müzik de dahil olmak üzere verdiği tüm hediyeler ve bunları tüm dünyayla paylaştığım için teşekkür ederim. Allah'ım şeytana uymamıza izin verme, bizi şeytandan koru diyor. İşte bunlar çok yeni ve büyük gelişmeler, ahir zamanın özellikleri.
Maşallah.
Değil mi?
Aynı zamanda sanatta da olduğunu görüyoruz din, bilim, sanat olsun her konuda din yani ne kadar önemli olduğunu görebiliyoruz.
Eskiden. Tabii maşallah.
Hayatımızın büyük bir parçası.
Evet. Ya bir dönem şeyle tanıtmaya çalıştılar böyle. Sanatçı dinsiz olur, e, bilim adamı dinsiz olur, değil mi?
Evet.
İşte kültürlü insan, modern insan dinsiz olur. Hiç alakası yok. Tam tersine bilim anti-ateist, anti-Darwinist bir kere.
Evet.
Sanatçı tabii ki dindar olur, daha iyi sanat yapar. Şimdi Mehdi döneminde sanatta da çok büyük ilerlemeler göreceğiz. Sanat ve estetikte.